Herkese merhaba. Mutluluğun basit anahtarı su içmek. Günlük hayatınızda en kolay şekilde nasıl mutlu hissedebilirsiniz? Ruh halinizi iyileştirmenin, enerji seviyenizi arttırmanın, zihinsel sağlığınızı güçlendirmenin ve düşünme yeteneklerinizi geliştirmenin kesin ve kolay bir yolu var. Sadece su içmek. Daha önce vücudunuzun su ihtiyacını gösteren işaretler konulu bir yazıyı kaleme almıştım. Bu podcast'imde ise mutluluk ve su tüketimi arasındaki bağlantıya dikkatinizi çekmek istiyorum. Hepimiz susuzluğu gidermenin en iyi yolunun soğuk bir bardak su olduğunu biliriz. Ancak suyun fiziksel sağlığımızın yanı sıra zihinsel sağlığımızı da iyileştirdiğini biliyor muydunuz? Evet, son araştırmalar düzenli olarak su içen kişilerin daha az su içenlere göre daha mutlu olduğunu gösteriyor. Ayrıca aynı araştırmada su içenlerin daha iyimser, bardağın dolu tarafını gören kişiler olduğu ve daha umutlu oldukları anlaşıldı. Vücudunuza yakıt verin. Sağlıklı olan susuzluk hissetmeden su içmektir. Tıpkı yakıt olmadan bir arabayı çalıştıramayacağınız gibi vücudunuzda da yeteri kadar su olmadan verimli çalışamaz. Aracınızı düşük yakıt seviyeleriyle kullanabilirsiniz. Ancak bunu yapmanız gerektiği anlamına gelmez. Az yakıt motorunuza, yakıt pompanıza zarar verebilir ve ileride daha fazla tamirata neden olabilir. Vücudunuz için de aynı şey geçerlidir. Orta seviyede susuz kalarak günlük işlerinizi yapabilirsiniz. Ama en iyi performansınızı gösteremezsiniz. Hafif susuzluk bile baş ağrısına, yorgunluğa, kuru cilde, hızlı kalp atışına ve daha farklı sorunlara yol açabilir. Tüm bu semptomlar sizi kötü hissettirir. Aslında sıkıntılarınızın ve sorunlarınızın çözümü bir yudum uzağınızdadır. Günlük su hedeflerinize ulaşmak, susuzluğun etkilerinden kaçınırken zihinsel ve fiziksel sağlığınızı destekler. Su içmek sizi neden mutlu eder? Vücudunuzu temiz, saf suyla doldurmak, beyninizdeki elektriksel işlevleri harekete geçirir ve depresyonla kaygıyı azaltan doğal kimyasallar olan dopamin ve serotonini düzenler. Vücudumuzun yaklaşık %60 ila 80'i sudan oluşur. Ancak çoğumuz su içmenin ne kadar güçlü etkilerinin olabileceğini fark etmiyoruz bile.
Yeterli su olmadan vücudunuz bu iyi hissettiren hormonlardan yeterince salgılayamaz. Üzüntü, halsizlik, sinirlilik ve kaygıya yol açabilir bu durum. Massachusetts Halk Sağlığı'na göre susuz kalmak beyindeki hassas nörotransmitterlerin dengelerini bozar. Bu kimyasallardaki bozukluklar kaygı ve depresyon yüzeyinizi arttırır. Uygun sıvı alımı olmadan bu kimyasallar beyninizde etkili bir şekilde çalışamaz ve genel olarak düşük enerji hislerine yol açabilir. Van Pool tarafından 2000 Amerikalı ile yapılan bir anket, yetişkinlerin yeterli su içtiklerini bildirmeleri durumunda çok mutlu hissetme olasılıklarının 3 kat daha fazla olduğunu ortaya koydu. Günde 10 veya daha fazla bardak su içen katılımcıların tam %80'i çok mutlu olduklarını bildirdi. Bu iyi su içen katılımcılar ayrıca çok enerjik ve çok başarılı olduklarını da bildirdiler. Bu durum tüketilen su miktarının motivasyonunuzu ve odaklanma yeteneğinizi arttırmasıyla da ilişkilidir. Vücudunuzun daha fazla enerjiye ihtiyacı var. Su, bedenimizdeki her hücrenin işleyişi için gerekli olduğu gibi duygusal dünyamızın da temel bir yapı taşıdır. Tıpkı bir bitkinin susuz kaldığında solması gibi bedenimiz de yeterli su almadığında enerjisini kaybeder ve ruh halimiz olumsuz yönde etkilenir. Mutluluğun peşinde koşarken bazen gözümüzden kaçırdığımız en basit şey belki de içimizdeki bu hayat kaynağını beslemektir. Çalışmalara göre stresi tedavi etmeye ve hatta yeni beyin hücrelerinin büyümesini teşvik etmeye yardımcı olabilen su, vücutta metabolik bütün olayların temelini oluşturuyor. Metabolizma yavaşladığında vücut harcayamadığı enerjiyi depolamaya başlar ve susuzluk açlık hissiyle karışabilir. Bu nedenle susuz kaldığınızda gereğinden fazla yemek yeme eğiliminde olabilirsiniz. Aslında temel neden beyindeki susuzluk ve açlık merkezlerinin birbirine çok yakın olmasıdır. Bu da sinyallerin karışmasına yol açar. Ayrıca yeterince su içilmediğinde vücudun asit yükü artar. Artan asit yükü vücudun yağ yakmasını engeller ve metabolizmanın yavaşlaması ile birlikte alınan enerjinin yağ olarak depolanmasına neden olur.
Evet, susuz kalmamak ruh halinizi, enerji seviyenizi, fiziksel sağlığınızı, zihinsel sağlığınızı ve düşünme yeteneklerinizi iyileştirebilir. Her gün içtiğiniz su miktarını arttırmak, zihinsel ve fiziksel sağlığınızı iyileştirmek için harika bir ilk adımdır. Bunun için su alımını en üst düzeyde tutabilmek çok önemlidir. Her an yanınızda bir su şişesi bulundurmanız, sabah ilk iş olarak su içmeniz ve günlük su alımı hedefi belirlemeniz, vücudunuzdaki su miktarını en üst seviyede tutmaya yardımcı olacaktır. Unutmayın ve günlük yaşamın temposunda su içmeyi ihmal etmeyin. Suyun mucizevi etkilerinden faydalanarak daha sağlıklı, enerjik ve mutlu günler yaşayın. Sağlıklı günler dilerim.